Circuit Maker programında devre elemanlarını seçtiğimiz penceredeki General başlığında en sık kullanılan devre elemanlarını buluruz. Transistörler, kondansatörler, diyotlar, indüktörler, avometre, sinyal jeneratörü gibi araçlar, dirençler ve güç kaynakları. En sık kullanılan bu devre elemanlarını aşağıda aramamıza gerek yoktur. Bu başlık altında toplanmıştır. İki direnç, bir güç kaynağı, bir topraklama ve bir transistörden oluşan bir devre çizecek olursak, devre elemanlarını devre çizim alanına yerleştirdikten sonra iletken bağlantılarını yapacağız. İletken bağlantılarını yaparken görüldüğü gibi devre elemanının bağlantı noktasına geldiği zaman bir işaret beliriyor. Fareyle tıkladığımız zaman iletken bağlantılarını yapabiliyoruz. Veya fareyle tıklayıp elimizi bırakmadan diğer devre elemanının bağlantı noktasına gelip bıraktığımız zaman devre kendini otomatik olarak çizecektir. Görüldüğü gibi iki direnç, bir güç kaynağı, bir transistör ve bir topraklamadan oluşan devremiz hazırdır. Devrenin herhangi bir yerinde bir bozukluk olduğu zaman ise devreyi silmemize gerek yoktur. Devre üzerindeki bağlantıları kaydırmamız mümkündür. Ve devreyi çalıştırdığımız zaman ise aşağıya açılan pencerede voltajını ölçebiliriz. Veya direncin gücünü ölçebiliriz. Direnç üzerinden geçen akımı da ölçmemiz mümkündür. Şayet 3 noktayı ölçmek istiyorsak, akımı, voltajı ve gücü ölçmek istiyorsak, Shift tuşuna basarak ölçüm yapacağımız yerleri tıklayarak bunlara harf vererek o noktada mesela A harfinden akımı ölçüyorduk. Görüldüğü gibi B'de gücü ölçüyorduk.
C'de akım ölçütü. Bunları yapmamız mümkündür. Daha karışık bir devre çizecek olursak 4 tane direnç, 2 tane polar kapasitör, topraklama, bir güç kaynağı, bir tane IC. Bu devre elemanı kondansatör kullanılan her devrede kullanılması gerekiyor. Kondansatörün ilk değerini bize verdirir. 0 volt mesela bütün kondansatörler 0 voltta göre devre ilk çalıştığında bütün kondansatörler 0 volttaymış gibi çalıştırır. Bunu 5 yapmak istediğimiz zaman 5 yaparız. Devre elemanları üzerinde çift tıklandığı zaman ilk satırda devre elemanlarına istenilen değerler verilebilir. Mesela buna 2K verecek olursak bu devre elemanı artık 2K'lık bir direnci temsil eder. Bu direncimize 10K verecek olursak görüldüğü gibi 10K'lık bir değere ulaşır. Yine kondansatörler de aynı şekilde 1 mikrofarad, 5 mikrofarad, artık hangi değeri vereceksek. Mesela bunu 12 volt yapabiliriz. <clears throat> Yalnız entegre devrelerde, diyotlarda, transistörlerde, kompleks devre elemanlarında İki kere tıkladığımız zaman o pencere açılmaz. Mesela bir transistör koyup deneyecek olursak, görüldüğü gibi ilk açılan pencere model penceresi oluyor. Buradan model seçimini yapabiliriz. Yine kendimiz değer verecek olursak o seçim tıkladıktan sonra bunu NPN veya PNP kondansatöre çevirebiliriz. İsim verebiliriz. Ve bir zaman devresi çizecek olursak, zaman ölçer, bir timer. Bu entegre devrelerin, PIC'lerin bacakları vardır ve her bacağın nereye bağlanması gerektiği yazmaktadır. Mesela GND yazıyor. Bu topraklama bağlantısıdır. Reset güç kaynağına bağlanmalıdır. Bunları elektronik devre elemanları kılavuzlarında daha ayrıntılı olarak hangi bacağın ne özelliği olduğunu bulmamız mümkündür. Devreyi devre çizim alanına yerleştirdikten sonra devre elemanlarını devreye çizmeye başlarsak şayet bir nolu bacağımız topraklamaya gelecek şekilde bağlarsak ve 4 nolu bacağımızı güç kaynağına bağlarsak Görüldüğü gibi bir timer'ı çizmiş olduk. Şimdi bazı yerlerde siyah noktalar vardır. Görüldüğü gibi bazı yerlerde vardır. Bazı yerlerde ise çizgiler üst üste geçmiştir. Bu devreyi günlük hayata, fiziksel hayata geçirmek istediğimiz zaman bu üst üste geçmiş telleri bir J bağlantısı ile bakır plakayı delerek tel yardımıyla, ufak teller yardımıyla birbiri üzerinden atlatırız. Ve siyah noktalar ise bağlantı noktalarıdır. Bakır plak üzerinde bu noktalar birbirine değmelidir. Bu devreyi çalıştıracak olursak görüldüğü gibi yapmış olduğumuz ölçümlerin doğruluğuna tanıklık etmek için voltajı gerekli olan noktalarda ölçüp ne kadarlık güç çektiği, ne kadarlık bir akım çektiği, neye göre çektiğini görmemiz mümkündür.